Galatasaray Kulübü'nün 19.000 serbest kalma bedelini ödemeyi kabul ettiğini ve Anthony Nwakaeme ile görüşmelere başlandığını bildirmek istiyorum. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor kariyerimizin 3. bölümüyle birlikteyiz. Ayrıca kanala yeni bir kariyer videosu daha geldi ama bu oyuncu kariyeri bu sefer. O videoya da göz atmayı unutmazsanız sevinirim. Galatasaray Filip Novak için 6700. Yok asla. Oğlum çok rahatsız oldum şu an bir anda. Şimdi bir iki tane transfer yapmak istemiyorum aslında. Hiç transfer yapmak istemiyorum. Çünkü bu parayı bir dahaki dönem Türk oyuncuları alacağım için tanınmış Türk oyuncularla kullanmak istiyorum. Elime geçecek bütün parayı. Şimdi ilk transfer dönemini bitirdik. Hiç transfer yapmadık. Oyuncu gönderdik ama transfer yapmadık. Gönderdik herhalde, gönderdik diye hatırlıyorum. Çünkü ilk bölümde arasında o kadar büyük fark var ki yakalayamıyorsun. Neyse ileri diyelim, hızlı hızlı ileriye gel alsın. Burası çok sıkıcı ya. Galatasaray Kulübü'nün 19.000 serbest kalma bedelini ödemeyi kabul ettiğini ve Anthony Nwakaeme ile görüşmelere başlandığını bildirmek istiyorum. Oha! Galatasaray oyuncumuzu çaldı. Güzel başlık. Aynen. Neyse kadromuzdan bir... Aa, bir de Fenerbahçe maçı. Hemen şu kadroyu ayarlamamız lazım. Şimdi bir dakika şunu at bir. Aynen, kötünün iyisi Bilal Başakçıkoğlu. Tamam, böyle oynayacağız. Artık yapacak hiçbir şeyimiz yok. Basın toplantısına katılalım. Fenerbahçe maçı için çok heyecanlıyım. İlk maç Kadıköy'de. Sezona iyi bir başlangıç yaptığınız söylenemez. Avrupa Kupalarına katılma şansımız elbette diyelim. Birazcık yükseltelim. Ezeli rakibiniz... Oğlum heyecanlandım. Bunun diğer maçlardan farkı yok bizim için. Ama ben heyecanlıyım. Transfer dönemi kapandı. Kazanacak bir takım kurduk diyelim ki şey olsun. Nwakaeme gittin kardeşim. Sen gittiğin gün beni kaybettin. Yapacak hiçbir şey yok. Çok heyecanlıyım şu anda. Hadi oğlum Guilherme, hadi oğlum Sörloth, hadi oğlum Abdülkadir Ömür. Evet, sıradayız şu anda. Fenerbahçeli futbolcular ısınıyor. Kaç numaraydı o? Göremedim numarasını. Jose Ernesto Sosa. Müthiş bir futbol beyni ısınmadı şu anda. Evet, maç başlıyor, çok heyecanlı. Fenerbahçe taraftarı Şükrü Saraçoğlu stadyumunu full doldurmuş.
Evet, full dolu bir stadyum karşısında nasıl bir performans sergileyeceğiz? Çok merak ediyorum ve artık maçı hızlı bir şekilde başlayalım. Ve Vedat Muriç ilk dokunuşla maçı başlattı. Şimdi Ekuban. Ekuban aldı topu Guilherme'ye. Şimdi tekrar Ekuban. Ekuban ceza sahasına doğru gidemedi. Verdi topu Guilherme'ye. Çok kötü pas Ekuban'dan. Ekuban'dan çok kötü pas. Guilherme Ozan Tufan'ı kapatmaya çalışıyor. Isla. Filip Novak. Oğlum şu altta radardan göremedim. O Ekuban Isla'dan top alamadı.
Offensive mode, but he can also go back to 4-5-1 when you're defending the lone striker
Şimdi orada iki oyuncu arasında anlaşmazlık. Deniz Türüç. Sağ tarafa bomboş Gary Rodriguez. Gary Rodriguez oradan Pereira orta açmasına izin vermedi. Şimdi bir korner pozisyonu atağı yapabilirler. Deniz Türüç orta geldi. Uğurcan uzaklaştırdı. Abdülkadir kafayı vurdu Guilherme. Guilherme topu çıkartamadı. Topu çıkartamadık. Filip Novak. Sosa baskı. Fenerbahçe oyunun hakimi şu anda. Evet. Manuel da Costa yok. Bu normal düz Manuel. Şimdi Ekuban. Ekuban topu attı. Ortayı yaptı. Etkisiz bir orta. Kaleci Harun. Altay niye kalede değil? Sattılar mı yoksa? Harun topu aldı. Serdar Aziz. Isla. Topu kesmesi lazım. Gary Rodriguez. Max Kruse. Sosa. Ndiaye, Badu Ndiaye baskısı.
Teammate this lad.
Filip Novak Gary Rodriguez'i kapatmaya çalışıyor.
I want to get the ball to him as often as I can because he's a safe pair of hands.
Vedat Muriç. Vedat Muriç, Manuel da Costa.
Ball normally something.
Orta Gary Rodriguez'den çok kötü bir orta. Ve şimdi topu alan oyuncu Abdülkadir Ömür. Türk Messi. Türk Messi gidiyor. Abdülkadir verdi pasını Guilherme'ye. Guilherme oynadı Sörloth. Alexander Sörloth çok etkisiz. Çok etkisiz bir şut. Şimdi Sosa kafayı vuramadı. Deniz Türüç, Max Kruse, Sosa, Deniz Türüç, Agusson, Pereira, Joao Pereira topu kaybetti. Evet, şimdi Deniz Türüç sanırım Gary Rodriguez'le yer değiştirdiler. Abdülkadir Ömür geldi orada. Deniz Türüç iki oyuncu arasından sıyrılma çabasında Manuel da Costa topu kesti. Caleb Ekuban. Şimdi Guilherme. Guilherme Verdi pasını Alexander Sörloth. Alexander Sörloth. Ekuban. Ekuban. Filip Novak. Filip Novak verdi pasını. Alexander Sörloth. Sörloth sıyrılma çabasında. Girdi ceza sahası içine. Sağ ayağında vurdu. Seken top Harun. <laughs> Müthiş, inanılmaz bir gol kaçtı Alexander Sörloth ile. Şimdi vurdu kafayı Manuel da Costa.
Well, we can see the stats. They don't lie.
Yok ya, hep buna da Manuel da Costa diyorum.
Created more chances today.
Öyle kalsın ismi bari ya.
Quality at the end should pull them through in this game. Been frustrating for the fans, though.
Abdülkadir Ömür sıyrılamadı.
Well, for Trabzonspor, they had a tough fixture last time out and could only manage a draw against Yeni Malatyaspor.
Şimdi Manuel'e.
What do you expect to see on this occasion, Lee?
Novak.
Well, I can't on top, to be honest with you.
Guilherme.
A stalemate at 2-2.
Sörloth'a geçirtemedi.
Can't see anything between these two sides.
Serdar Aziz.
Another draw today for me.
Filip Novak.
On the ball, Deniz Türüç.
Ozan Tufan.
Luis Gustavo.
Sosa. Gary Rodriguez.
Mofalet.
Baskımız devam ediyor. Luis Gustavo. Gary Rodriguez.
On the ball, Augustinsson.
Evet, Rodriguez sıyrılamadı.
Providing width.
Hüseyin Türkmen oradan açıyı kapatma istiyor.
Crossing opportunity.
Badu Ndiaye çok iyi geldi arkaya.
Clears his lines.
Topu kesti. Hüseyin Türkmen şimdi verdi pası Sosa'dan Guilherme.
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 Ekuban.
Ekuban sıyrılamadı.
We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes.
Ndiaye. Badu Ndiaye
Now you've got to keep the ball a bit better than that.
topu orada kimde kalacak? Deniz Türüç'te kaldı. Ve hakem ilk 45 dakikayı bitirdi.
So the whistle then. We're at the half.
Uf, çok heyecanlı ya. Gol yememeye çalışıyorum. Kadıköy galibiyeti çok önemli. Şampiyon olmamız için. Şimdi Alexander Sörloth, Guilherme, Sosa.
As anticipated, plenty of talking points so far. And now the second half is underway.
Evet, Pereira'dan tek top düşüncesi etkisiz oldu ama Sosa'da kaldı top. Sosa, Badu Ndiaye oynadı sola Filip Novak.
Novak.
Filip Novak topu kaybeder gibi oldu. Kaybetmedi.
Hüseyin Türkmen.
Hüseyin Türkmen oynadı şimdi Manuel'e. Solda Filip Novak.
Philip Novak.
Guilherme ile oynadı. Guilherme Ekuban tek top.
Passing it around with aplomb.
Ekuban topu çekti. Kötü pas.
Clattered away.
Top ağlayarak gitti Ekuban'ın o hareketinden sonra.
He was one of the better players in the first half, but needed to be better still.
Şimdi Filip Novak topu kesti.
Lee, your thoughts?
Well, no goals for him, no real chances either.
Pas verecek arkadaşını bulamadı.
He needs to help his team a little bit more, just to get involved in the game.
Badu Ndiaye oynadı. Hüseyin Türkmen. Hüseyin Türkmen 3 oyuncu var.
I think he would make a difference if he was played better.
Gitti 3 oyuncunun da en kötü pozisyonunda olanı attı.
Luis Gustavo. Ozan Tufan. Luis Gustavo.
Evet, Filip Novak kesemedi.
Many a fan will be wondering about this.
Vedat Muriç.
It is now official.
Vedat Muriç, Ekuban geldi oradan yardıma.
Ciro Immobile has completed his move to Real Madrid.
Manuel topu hızlı çıkartmaya çalışıyor Trabzonspor.
Well, the fee is around £50 million, Derek.
Şu anda çıkartamadı ama.
That's what I would pay for him.
Gary Rodriguez, Max Kruse.
I think he's a really good player. I think he'll add real value to the club.
Gary Rodriguez. Gary Rodriguez oradan vurdurmamamız lazım. Gary Rodriguez, Uğurcan Çakır. Harikasın Uğurcan, harika.
Doing his job.
Harikasın aslanım benim.
Nudge in front. Corner kick here.
Evet, Jose Sosa. Orta geldi. Uğurcan Çakır tek yumruk vurdu, uzaklaştırdı. Evet, Filip Novak. Filip Novak. Vedat Muriç. Uğurcan. Uğurcan Çakır, sen bir harikasın. Sen bir harikasın Uğurcan. Şimdi verdi topu Ekuban.
Ekuban.
Ekuban oradan bir klas hareket yapmaya çalıştı. Başarılı olamadı. Şu an tek kale oynuyor Fenerbahçe. İkinci yarının başından beri dakika 65.
Well, he was in the right place to intercept.
Şimdi Badou Ndiaye. Badou Ndiaye verdi topu Sosa'ya. Sosa çok hızlı çıkmaya çalışıyor. Badou Ndiaye ortadaki boşluğu gördü. Vurdu kaleci Harun'a. İkinci top ve gol. Ve gol. Ve gol. İşte bu kadar. 1-0 önde deplasmanda, deplasman yasağı, taraftarsız oynuyor ama 1-0 öne geçmeyi başardı. Badou Ndiaye ilk pozisyon çok kötü şut. Dönen topta iyi bir bitiricilik ve Badou Ndiaye'nin attığı golle 1-0 Trabzonspor önde. Ters ayağında kaldığı için evet, şu anda devam ediyoruz.
Fenerbahce controlled brilliantly.
1-0 öndeyiz. Faletta, Luis Gustavo, Sörloth'un baskısı.
Got to take control, got to take responsibility yourself.
Abdülkadir Ömür de orada baskıya gelmeye çalışıyordu ama Abdülkadir'in yanından yokmuş gibi geçtiler. Şimdi Pereira. Evet, ön bölümde baskı yapmaya çalışıyor. Hüseyin Türkmen topu kafayla kesti. Badou Ndiaye, Sosa. Sosa'dan Abdülkadir Parmak. Parmak Sörloth'a doğru uzun bir top oynama şansı. Serdar Aziz topu çok iyi kesti. Evet, Sörloth'un orada baskısı. Evet.
It's with Serdar
Serdar Aziz dakika 75. Falette.
Belözoğlu.
Sosa, Emre Belözoğlu.
Isla. Emre Belözoğlu.
Şimdi Bilal orada baskıya destek vermek için koşuyor. Bilal iyi bir baskı. Top taça gitti.
And now a throw in.
Badou Ndiaye. Ndiaye'nin de aynı şekilde baskısı. Emre'den iyi bir çalım.
Been at their best today, that's for sure, but this game is far from over.
Parmak, Abdülkadir Parmak topu kesti. Şimdi Badou Ndiaye Sörloth'a doğru.
Certainly
Sörloth'a doğru bir top.
there'll be one more chance.
Sörloth Falet'ten alamadı topu. Ama baskı şimdi Harun Tekin bizim için çok iyi.
To throw it back in play.
Kendisi için çok kötü bir vuruş yaptı. Şimdi Bilal Başaçıkoğlu top istedi. Ama Filip Novak topu çok kötü kullandı. Gary Rodriguez. Gary Rodriguez.
On the ball,
Evet, defansımız yerleşme çabasında yerleştik. Ama çok tehlikeli şu anda bu pozisyon. Evet, Novak çıkmaması lazım. İsla. Orta geldi. Offside beklentimiz. Offside'ı kaldırdı hakem. Evet, Sosa'nın orta sahadaki o direnç eksikliğini hiç eksiltmeden direkt Sosa'yı oyundan çıkartalım.
Hüseyin Türkmen. Hüseyin Türkmen nereye oynuyorsun Hüseyin? Şurada yanında adam var. Nereye oynuyorsun? Gözünün yağını yiyeyim Hüseyin Türkmen ya. Ya kardeşim yapmayın da. Max Kruse. Max Kruse şimdi Emre. Emre Belözoğlu
Well, that wasn't a million miles away.
kalbime iniyordu.
No, it was close.
Bu dakika 90'da gol yeme işi çok kötü olur.
They'll keep plugging away, I'm sure.
Evet şimdi Manuel. Verdi Uğurcan Çakır'a. Uğurcan ileriye vurdu.
Referee has decided additional minutes are in order.
Abdülkadir mi Yusuf Sarı? Yusuf Sarı'dan iyi bir pas Abdülkadir Ömür'e.
Cover there on the flank.
Abdülkadir hızını konuşturuyor şu anda. Ortaya açtı.
Cross.
Alexander Sörloth seken top Badou Ndiaye savunma araya girdi, uzaklaştırdı ve hakem maçı bitirdi.
The referee brings the action.
Hakem maçı bitirdi. Oğlum ya seyirci yasağı var kardeşim. Nasıl girdiniz içeri? Evet, Badou Ndiaye'nin dakika 69'da attığı gol ile 1-0 Kadıköy'den seneler sonra galibiyetle ayrıldık. İlk bölümde demiştim Trabzonspor tarihinin en başarılı sonuçları alacağım diye. Hafif hafif başlıyoruz. Kadıköy yenilmezlik serisini bitirdik.
Time for a quick question?
Evet, Pereira'yı formunu sürdürüyor. Rehavete kapılmaması gerek diyelim. İkinci yarı gol attığınız golle zor bir galibiyet aldı. Daha iyi olan taraf bizdik diyelim. Trabzonspor kazandı ama sıkı bir mücadele. Rakibin farkı hayır bir saniye bile.
No further questions.
Takımın moralini yükseltelim. Normalde burada altıma yapıyordum. Oh, evet, şimdi şöyle bir simüle edelim. Şu an Hüseyin Türkmen 75 oldu. Abdülkadir'in driblingi 81, sprinti 83. Onları 82 ve 84 yapmaya çalışıyoruz. Evet, transferde son gün Nwakaeme'den bize ne kadar para gelmiş? Oğlum bu 4000 nereye gidiyor ya? Başkan Ahmet Ağaoğlu para mı çalıyorsun oğlum sen? Evet, Abdülkadir Ömür için bir teklif gelmiş. Abdülkadir Ömür için teklifleri reddedeceğiz. Çünkü kendisi Türk Messi olarak nitelendiriliyor ve oyunda da gerçekten çok iyi bir gelişime sahip. Evet, milli takım arası var sanırım. Şöyle bir antrenman yaptıralım o zaman. Evet, milli takıma giden futbolcular var. Uğurcan Çakır'ın veliahtı olacak. Uğurcan Çakır takımdan gittiği anda Arda Akbulut kaleyi devralacak. Evet, sonuçları gör dedik. Hepsi AAA. Çok iyi aldık. Evet, güzel bir gelişim gösteriyoruz şu anda takımımızda.
Fark ettiyseniz yabancı oyuncuları Hüseyin'i mesela onu geliştirmeye koymadım. Çünkü kadromuz tamamen Türk oyuncular içerisinde olacak. Evet, bir milli takım teklifi gelmiş. Şu anda milli takım tekliflerine gelmemiş sanırım da neyse yine de kapalıyız yani. Evet, şöyle formamızı seçelim. Evet, güzel bir zevkli bir maç olsun. Evet, Hüseyin Avni Aker Stadyumunda bu dev mücadele.
Perfect picture on a perfect day in this stadium.
Gençler Birliği ile Trabzonspor Gençler Birliği yeni kümeden çıktı.
Martin Tyler here, along with Alan Smith. We have football today from the Turkish Super League for you.
Ve stadyum müthiş, atmosfer müthiş,
Kick off very shortly. This should be a special game, Alan.
koreografi müthiş.
I love visiting this ground. Rarely been disappointed with the entertainment on offer.
Koreografiden logo.
Don't think I will be today either.
Evet, Trabzonspor Uğurcan, Pereira, Hüseyin, Manuel, Novak, Ndiaye, Sosa, Guilherme, Ömür, Sörloth ve Ekuban.
And this is today's starting lineup for the home team.
Sahaya dizilişimiz bu yönde. 4-3-3 formasyonuyla oynuyoruz. Evet, İstiklal Marşımızı okuyoruz şu anda.
This is the away team lineup. The system that we think they're going to go with is 4-5-1. That one striker will need a bit of support.
Yeah, do not want him to be left isolated.
Teknik direktör Hamza Hamzaoğlu'na karşıyız. Evet, Sosa, Trabzonspor kaptanı, bütün stat ayakta.
Otherwise, this formation will not work.
Geçen haftaki Fenerbahçe galibiyetinden sonra bugün burada 3 puan istiyor Trabzonspor.
To kick off Trabzonspor.
Evet, Abdülkadir Ömür'le atağa çıkma çabasında Abdülkadir topu kötü kullandı.
Will have to be a throw.
Şimdi Stancu, Polamat, Falio, Fabrisco topu kaybetti.
Sloppy work, really.
Alexander Sörloth. Alexander Sörloth Özbir.
Must be a goal! Got to do better than that, really, to beat the keeper.
İsmini unuttum. Vedat mıydı ya?
Yeah, because he is a good goalkeeper.
Neyse vallahi çocuğun ismini unuttum şu anda.
Good positioning.
Şimdi orta geldi.
And in it goes.
Manuel. Manuel vurdu, olmadı.
It's a corner again.
Olmadı. Şimdi bir orta daha gelecek. Şimdi Sosa bu sefer ortayı yine Gençler Birliği karşıladı.
In goes the corner. That's a very good clearance, and it was needed.
Şimdi Alexander Sörloth'a doğru bir orta düşüncesi.
Another corner.
Sörloth o topu ıskaladı.
Corner's taken. There was a chance, really, of getting into a scoring position then, but anything but.
Top uzaklaşmadı. Manuel verdi pasını Sörloth. Zargo Toure orada asla geçit vermem gibi bir hareket yaparak müthiş uzaklaştırdı.
And the ball knocked away long.
Şimdi Filip Novak. Filip Novak. Ekuban. Ekuban'a kötü pas Novak'tan.
Read the play well to intercept.
Ama Manuel topu kesti ve çok hızlı bir oyun var şu anda sahada. Sio. Sio tam bir rakip stoperler için tehdit.
Looking to create an opening.
Sessegnon, Sio. Şimdi Badu Ndiaye kesti topu.
He's cut it out.
Sosa'dan müthiş bir görüş.
Good possession play. But now it's been taken away from them.
Sosa'dan müthiş pas. Şimdi geriye dönmeye çabasında Abdülkadir.
Going forward with real purpose now. Must take the lead here.
Abdülkadir son çizgide müdahale geldi Zargo Toure'den korner.
He has come to the rescue this time.
Korner, şimdi korner kullanıldı. Sosa kullandı.
Trabzonspor will have a corner now.
Bu sefer seken toplar yine tehlikeli oldu.
Oh, that's good defending.
Ve kimse gitmedi oraya. İnanılmaz.
Pereira Sessegnon'u kesmeye çalışacak. Polomat. Şimdi uzun bir top ona doğru. Offside.
Well, that was a chance to really get in at the goalkeeper, running off the defender, but he's run offside.
Evet, net bir offside pozisyonu belli zaten. Şimdi Hüseyin Türkmen hemen hızlı kullandı. Joao Pereira. Pereira'dan Sosa'ya ama Sosa'dan pas nereye?
It's good play to get a foot in and intercept.
Pereira'dan inanılmaz bir hata.
Now they're looking to get forward from this position.
Şimdi Manuel oradan çok iyi kesti.
He's got it in behind the defenders for the attack and the chase.
Ayite'ye gitti ama Ayite topu kaybetti.
Not able to take full advantage of a good position.
Guilherme verdi pasını Sörloth'a. Sörloth'tan Abdülkadir Ömür. Çok iyi kurtulamadı hala.
Taking on the opposition and the responsibility as well.
Evet, hala kurtulamadı ve faulü ver artık yani hakem.
And here we've got a free kick given by the referee.
Allah aşkına yani çocuk daha ne yapsın kurtulmak için?
This lad tends to put a bit of whip on these free kicks.
Evet, şimdi tehlikeli bir serbest vuruş olabilir mi?
Needs it here.
Görebilir miyiz tehlikeli bir serbest vuruş? Sosa ortayı yaptı.
Really whipped in.
Etkisiz bir orta.
Cleared away, well away from goal.
Hüseyin Türkmen. Şimdi top Filip Novak'ta. Filip Novak. Filip Novak top önüne aldı. Guilherme'yi geçirdi içeri.
It's a good pass in behind the defenders.
Novak. Tekrar şimdi kimse gelmedi şut atma açısına.
Trying to shoot here. Ndiaye
Badu, Ndiaye, Guilherme, kaleci Özbir.
tries the shot here. Very able to get his body in the way.
Ya ben Vedat diye hatırlıyorum da ya bilindik bir isim aslında hani.
No challenge for the goalkeeper with that shot.
<laughs> Böyle genel gündelik hayatta çok karşılaşılan bir isimdi. Ama çocuğun ismini hatırlayamadım. Vedat diye hatırlıyorum hala. Tekrardan da söylüyorum. Şimdi Abdülkadir Ömür. Abdülkadir ortayı yaptı, geçmedi.
It's a good cross. No cross, good block.
Alexander Sörloth.
And they get it away.
Sörloth açtı ortayı, vurdu kafayı, vuramadı kafayı.
And the defender has read the cross well.
Savunma uzaklaştırdı. Pereira'dan büyük bir hata.
Brilliant technique in the tackle.
Pereira'dan büyük bir hata. Şimdi Hüseyin Türkmen. Hüseyin Türkmen geldi, kesti. Müthiş.
Really strong tackle, and the ball's gone out for a throw.
Abdülkadir Ömür geldi. O topu aldı.
Cuts it out nicely.
Pereira'dan iyi bir pas. Şimdi Manuel.
Not been the most entertaining, and it's been very even as the possession stats bear out.
Manuel'den kötü mü iyi mi bilinmedik bir pas. Zargo Toure çok zorlandı.
Will we get to see some goals? A bit more excitement from here on in.
Kontrol ederken topu ve kaptırılan top. Şimdi Guilherme. Guilherme'den kötü bir pas. Ekuba'nın baskısı Ahmet Oğuz'a.
Did well, stuck out a foot, cut off the pass,
Ahmet Oğuz ileriye vurdu. Evet, Sio indirdi topu. Sessegnon. Pereira <laughs> resmen adama asist yapıyordu az kalsın.
and it's gone out for a throw.
Evet, inanılmaz bir hareket Pereira'dan. Şimdi Stancu. Abdülkadir Ömür. Henüz dakika 39, maç 0-0. Badu Ndiaye topu zor karşıladı.
And the pass not completed, really.
Şimdi Manuel verdi pasını.
And the referee's letting it go.
Sosa. Jose Ernesto Sosa araya doğru bir top. Guilherme çok hızlı, çok hızlı vurdu, golünü attı.
Really in the clear now, in on goal. And it is the opening goal of this match.
Oh, the fans are loving that one.
Guilherme. <clears throat> Bak ben dedim bizim çocukların köşe bayrağına zaafı var diye.
Well, the opposition was caught napping there on that breakaway.
Müthiş bir baskı.
He's just gone all the way, hasn't he?
Müthiş bir baskı.
What a fine individual effort.
Ve tribünler çıldırdı.
Here's the goal
İşte bu kadar. Guilherme aferin koçum. Aferin. Ama seneye gideceksin yani.
So off we go again. Trabzonspor have the lead.
Kadromuz full Türk olacak. Fabrisco, Abdülkadir Ömür şimdi. Abdülkadir Ömür Stancu'ya baskı yapmaya çabasında. Pereira.
And the decision for the added time is 3 minutes.
Abdülkadir Ömür. Abdülkadir müthiş aldı topu önüne. Şimdi sıyrılma çabasında.
On the attack here.
Orta geldi.
Whipped in from the wide area.
Abdülkadir kötü orta. Şimdi vuruş.
That's an important clearance. Well, the team unable to find the pass there.
Uzaklaştırma çabası gelmedi.
They ran into a strong challenge, to be fair.
Abdülkadir Ömür. Evet.
And that's half time. Signalled by the
İlk yarı ilk 45 dakika böyle sonlandı. Şimdi ikinci 45 dakikaya daha fazla bir önem vermemiz lazım. Abdülkadir'i birkaç maçtır hiç çıkartmadan oynatıyorum.
45 minutes to go as we start the second half.
Birazcık sanırım onun bir rotasyona ihtiyacı var. Çünkü dinlenmesi için. Ama gerçi milli takım arası vardı ya.
Well, you need to be strong to do this, and a good touch.
Milli takım arasından döndü ve faul verdi hakem.
Well, we've got a free kick here.
İnanılmaz.
And referee points for it.
Neyse tamam. Şimdi Guilherme yine oradan keskin bir top bekliyor. Resmen gizli forvet olarak oynuyor.
Shot blocked here. No threat now.
Şimdi Badou Ndiaye topu kötü kontrol etti ama iyi verdi. Şimdi Sosa.
Sosa, a chance to break away.
Jose Ernesto Sosa.
The break is definitely on.
Sosa gidiyor. Sosa bir kere daha attı topu. Şimdi
Can he do it? Well, they've lost the ball.
abi abi yok böyle bir şey ya. Ya yemin ederim yok ya. Ya yemin ederim yok ya. Ya Allah Kur'an aşkına bak. Dur nerede pozisyon tekrarı. Bak gitmişim ben zaten bak. Burada vurmayıp Guilherme'ye çıkartacağım bak. Bak oyun, bak oyun nereye atıyor? Ya vallahi billahi yok böyle bir şey ya. Yok, yemin ederim yok. Bedavadan golden olduk ya. Ve şimdi de gol yersek artık yok yani, yok, gerçekten yok.
I think that's a good performance, isn't it, Alan, from him in the first half?
Guilherme'ye attıralım dedik.
Yeah, and what a good time to score that was and put his side in the lead.
Çünkü vursam gol olmayacağını biliyordum. Pas vererek attırmaya çalıştım. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
The transfer news today is a confirmed deal. Roma have made their signing.
Polamat, Sosa, Badou Ndiaye,
Yeah, and I think both parties will be absolutely delighted. I think he'll have a successful career at his new club and around £45 million.
Sosa, Pereira.
I think that's money well spent.
Evet, Joao Pereira verdi pasını Sosa. Şimdi Alexander Sörloth.
Steered through. They've opened them up here. That did look like
Çıldıracağım. Yine izleyelim. Bak. Bak. Abi niye bu adam ya? Niye ya? Lan vursa bomba. Allah'ım yok böyle bir şey ya.
a real opening, but they've dealt with it.
Böyle bir şey yok ya.
João Pereira, Jose Sosa.
Böyle bir şey yok ya. Vallahi yok. Bak birazdan bir gol yiyeceğim, göreceğiz.
They can be quick on the break now.
Evet, Stancu.
Well, here's an opportunity with the ball over the top. Delivered To the box. Well, plenty of speed, but not much organisation.
Filip Novak.
And the ball lost at a crucial time.
Badu Ndiaye. Güneşten göremedim lan. Şimdi Filip Novak'a doğru. Offside var mı yok mu?
Room now out on the wing.
Offside yok. Filip Novak
Put away, but not out of harm's way.
Badu Ndiaye.
Ndiaye.
Abdülkadir Ömür.
Pushed out by the goalkeeper. Great play by the keeper, but still a chance.
Sörloth yapma.
He got back somehow to clear it off the line.
Sörloth yapma bunu.
Well, he'll get a pat on the back from his manager after that, that's for certain.
Ekuban.
Ndiaye
Badu Ndiaye. Sörloth ilk bacak arası denemesinde başarılı oldu.
has gone in very fairly and won the ball cleanly.
Şimdi uzaklaştırılamayan top Filip Novak.
Well, the attack had a lot of quality about it until that interception.
Filip Novak'tan kötü bir düşünce. Hüseyin Türkmen. Evet.
And the assistant signals for the throw.
Ya gerçekten çok sinir bozucu. Şu an müthiş oynayan bir takım var.
One of the backup brigade is going to have a chance centre stage.
2-3-0 farka gidecek oyun. Aa, ben şu ayarı düzelteceğim. Gözünüzün önünde yapıyorum. Ben dün bunu şöyle yaptım. Bu otomatik olsun. Otomatik değiştirme. Yoksa bunun bana bir yararı olacağı yok yani oyun tarafından. Bari öyle olsun ki en azından pas verdiğim adam değişsin yani.
Made a quick interception.
Oba Novak. Novak'tan kalecisine Uğurcan.
And he passes back to the keeper.
Riskli hareketler. Evet, Uğurcan şimdi ileriye doğru vurdu. Ekuban offside'da.
Flag up. Offside given. It's a tight one.
Evet, Sosa biraz yoruldu.
Yeah, that defence playing a high line and always taking a
Sosa'yı da çıkartalım, dinlendirelim ve bir iki değişiklik daha yapalım.
chance with
Takımımız yoruldu çünkü. Buraya kadar izleyen varsa yoruma buraya kadar izledim yazabilir. Evet, Yusuf Sarı'yı koyacağım. Ve evet, Guilherme biraz yoruldu. Guilherme'yi de dinlendirip Bilal Başakçıoğlu. Başakçıoğlu.
that, but I think the linesman got it right.
Başaçıkoğlu'ymuş. Bilal Başaçıkoğlu, tamam.
Well, Alan, here's the substitution now.
He had an excellent game, and he'll be so satisfied that he was able to get that, what might be the winning goal.
Şimdi vuruş geldi. Ekuban. Kalep Ekuban. Ekuban çok iyi. Oha. Ekuban resmen 3 takla attı havada.
There's the interception. Just taking the heat out of the moment, the ball back to the goalkeeper.
Evet, şimdi kafa vuruşu Hüseyin Türkmen.
It's a terrific effort by the home side here.
Sio kesti oradan topu.
They've just kept their noses in front.
Ekuban.
They're going to need all the support they can get for that to continue to the final whistle.
Kalep Ekuban. Ekuban çok iyi sıyrıldı. Şimdi geldi.
Is this game, set and match?
Pasını yine veremedi.
And on the clock, 8 more minutes.
Ve inanılmaz. İnanılmaz bir hata savunmada. Savunmada inanılmaz bir hata. Badu Ndiaye şimdi geldi oradan o topu kesti.
An opponent around him, that's good screening of the football.
Yusuf Sarı. Yusuf Sarı verdi pasını Abdülkadir Parmağa. Evet. Sörloth'tan çok kötü bir pas.
Saw it coming, cut it out, good work.
Ama Bilal geldi oradan topu aldı. Badu Ndiaye. Parmak. Sert bir vuruş. İbrahim Pehlivan da topu kaybetmişti zaten.
Referee has blown and he's given the free kick.
Well, there are other options from the bench.
Evet, şimdi Abdülkadir Parmak vurmadı, pası verdi. Bilal.
Clear opportunity.
Bilal harika.
Hit the post and gone in.
Bilal'den harika bir vuruş. Bilal Başakçıkoğlu. Başaçıkoğlu. Başakçıkoğlu. Neyse müthiş bir gol. Sen harikasın Bilal. Bak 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 bak.
Right, the side of the goal.
Oo.
Picking off the inside of the post on its way in.
Müthiş bir şut.
Well, another day that might have rebounded back into play, but not this time.
Müthiş bir şut Bilal. Dakika 89. 5-0'lık maçı 2-0 kazanıyoruz.
Restarting at 2-0. Just 1 minute left on the clock.
Maalesef ki maalesef oyunun yapay zekası bize karşı geliyor.
Well, only 2 more minutes to be added on by the referee now.
2 dakikalık uzatma şimdi hakem tarafından. Yardımcı hakem kaldırdı bayrağını. Evet, bir gol yemeyelim sakın çocuklar. Hop. Evet, oradan şimdi Manuel Sion'un açısını kapatmaya çalışıyor.
Can go in from here.
Uğurcan Çakır topu kontrol etti.
Oh, very easy for the goalkeeper there.
Maç boyunca gelen ilk pozisyonu Uğurcan'a bu arada. Ve hakem maçı bitirmedi. Baskı yapmaya gerek yok. Maçı kazandık.
Referee says that's that. Really good game.
Oh, rahatladım. Vallahi rahatladım. Bak yemin ederim. Burnum falan tıkandı artık. Evet, maç sonu röportajımızı yapalım. Bölümümüzü de buradan itibaren bitirmeye başlayalım. Ah, boğazım ağrıdı. Evet, bu maçtan önce Gençler Birliği nasıl şüphemiz yoktu.
Time for a few quick questions.
Trabzonspor her zaman kazanır kardeşim. Trabzonspor 2 rahat bir galibiyet oldu. Daha farklı kazanmalıydık. Follow you. Kendi oyunumuzu oynadık diyelim yani. Evet, başka soru almayacaksın zaten, alamazsın lan, hayırdır.
That'll be all. Thank
Oo, Avrupa Ligi başlıyor. Bölümü burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümü merakla bekleyeceğinizi de biliyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.